Döndüm ya. Baktım. Hop bacakla motoru çektim. Hop. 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 Okey. Önce bak. Hop.
Hop. Hop.
Hop. Hop. Baktım. Şimdi. Baktım. Şimdi. Buradan kalçadan hop. Evet. Direkt sekize gireceğim. Beni takip et. Hop.
Al işte bak burada kaçırıyorum ya. Böyle daha zor hocam. Böyle bu sefer bakışım hem kukaya kaçıyor hem, san, hem sana kaçıyor.
Bana da kaçıyor. Haklısın, haklısın.
Yıkamadım.
Devam. Devam et. Durma abi, devam et. Ben ayarlayacağım.
Hocam ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi vallahi, ne olsun. Yoruldun mu?
Ben yorulmadım, sen?
Yaş kaçtı hocam?
elli bir.
elli bir maşallah. Maşallah. Şaka maka sekizinci bölüme geldik hocam.
Evet, ben hiç farkında bile değilim.
Ben, ben de onu düşünüyordum.
Çabuk gelmişiz.
Acaba geçmiş yedi bölüm boyunca çok mu böyle kısa kısa verdik bilgileri diye?
Bence hayır, bence tadında gittik.
Öyle mi?
Bence öyle.
İşte bu süre zam kısıtlaması var ya, o bizi sıkıntıya sokuyor aslında.
Evet, bir bölümü elli dakika yayınlamaya razı olmazsan yapacak bir şeyimiz yok.
Aynen. elli dakika yaparsak da kimse doğru düzgün izlemez.
İzlemez.
O yüzden hap gibi böyle kısa bilgiler, net bilgiler.
O yüzden bu şekilde devam.
Bu bölümde şimdi ne yapacağımızı soracağım sana hocam da.
Hı.
Şimdi arkamızda bir sürü motorlar var. Bizim kullandığımız motorlar var. Çok güzel motorlarımız var ülkemizde ama motosiklet fiyatlarıyla hakkın, hakkında fikrini merak ediyorum.
E, fikir beyan etmek istemiyorum. Paramız pul oldu. Motor fiyatları o derece yükseldi. Ama paranın pul olması yanında bizim alış gücümüz de hiç o şekilde yükselmiyor tersten. O yüzden söyleyecek bir şey yok. Uçuk, komik. Bir scooter fiyatı versene bana, Allah'ını seversen.
Vallahi şu anda alınabilecek en ucuz scooter yirmi beş otuz bin lira bandında.
Peki iki yüz ellilik bir sıradan bir Forza ya da X-Max diyelim, bunların fiyatları ne?
altmış beş yetmiş bin bandında.
Yani yetmiş bin lira iki yüz ellilik bir scooter akla beyne ziyan bir olay deyip bu konuyu kapatalım bence.
Kapatmadan bir şey daha sorayım.
Sor.
Ya altmış beş yetmiş bine iki yüz ellilik bir scooter alınan bir piyasada acaba yanlış bir iş mi yapıyoruz? İnsanlara eğitime yönlendirme, motora teşvik etme, motordan korkmaması adına.
Bu nereden nereye bağladım? Fiyatlardan biz bağımsız olarak bambaşka biz e, insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz, bilgilendirmeye çalışıyoruz, güvenlik vermeye çalışıyoruz. O yüzden fiyatlar ne olursa olsun sahipleri, sahip olanlar bunları bence güzel bilgi olarak ceplerinde biriktirirler.
Ya işte fiyatlar artınca, psikolojiler bozu-, bozulunca insan böyle kafasında kuruyor hocam, kurmaya başlıyor. Acaba öyle mi yapsam? Şu motoru tanısam çok mu pahalı? Şu eğitim bilgisini versek acaba insanlar motor almıyor, bizi izlerler mi falan. Hep kafada bunlar dolaşıyor.
Ya çok haklısın ama bence o kadar da derin düşünmeye gerek yok. Yaptığımız işi güzelce yaptığımız sürece bu tür detaylara takılmayalım. Tabii ki altında üç yüz elli bin liralık bir motora binerken insan bazen bir e, gocunabiliyor ama e, gerçekler bu. Hayatımız bizim, ikimizin bunlar üzerine kurulu.
Ben sürüyorum, sürdürüyorum, senede kırk bin yapıyorum. Sen bu işin e, kamera ve e, tanıtım bölümündesin. Bu böyle devam edecek.
O zaman devam edelim hocam.
E, devam edelim çünkü bak çok uzatıyorsun hep ya.
<laughs> Buyurun hocam, o zaman uzatmayacağım.
<laughs> Şimdi <clears throat> bu bölümde daha konsantre daire ve sekiz çalışacağız.
Buyurun. Bu, bu bölümdeki konumuz ne? Daire ve sekiz.
Daire ve sekiz. Daire yani sonuç itibariyle iki tane daire var.
sekizin içinde de daire yok mu hocam?
Ama arada bir değişiklik var.
Hmm.
Vücut konumu değişiyor. Önce daireyle başlayacağız. Buradaki benim yaşamak istediğim e, sabit gazla tamamen bakış, sabit gazı oturtmak.
Hmm.
Öğrendiğimiz değişik e, dönüş pozisyonları. Bu sonuçta sonsuz bir dönüş, doğru mu?
Evet.
Bunu çalışacağız seninle. Bir tane geniş hazırladım. Bunda e, spiegelimizi uygulayarak sürekli dönebiliriz. Diğerlerinde içeride ve dışarıda olmak üzere çeşitli teknikleri mecburen uygulayacağız. Çünkü o dört tane arası altı metre olan şeyin içerisinde ne spiegel yapabilirsin ne de motorla dönebilirsin.
Hmm.
Bu sefer ağırlığı ne yapıyorduk? Dışarı veriyorduk. Bunları çalışacağız seninle. Bunları göstereceğiz. Bunları seyircilerimiz de birkaç kukayla çok güzel bir şekilde kendi alanlarında gerçekleştirebilirler ve çok işlerine yarar.
Uygulayabilir.
Gittikçe tempo arttırabiliriz. Tempo arttıkça ne olacak? Yatış açıları artacak. Bu kadar basit.
Buyurun o zaman hocam.
Hadi yapalım. Gördüğün gibi rölantide çok ağır dönüş. Doğru mu? Şu an zaten spiegel yapamam. Şimdi yavaşça hızlanıyorum. Şunu istemiyorum. Bu yok. Böyle bir şey yok. Sabit gaz. Al sana spiegel. Motorun içindeyim. Omzumun üstünden bakıyorum ve sabit gaz istiyorum. Bu. Aynı şekilde ters tarafa. Sabit gaz önemli. Aşağıdan motoru kavruyorum. Söylememe gerek yok. Ve bu. Önce bu. İstersen bir deneyelim, sonra adım adım gidelim. Evet, güzel bir yuvarlak, sabit gaz, omuz üstü bakış. Biraz tempo artsın hafiften. Heh. Bu daha iyi. Çok açılma, yatış açısını arttır. Ters tarafa gel, bak başın dönmesin.
Dirsek havada. Evet. Şimdi ha bunu bu arada izleyicilerimiz, izleyicilerimiz de defalarca tekrarlayıp tempo arttıkça yatış açısı artıyor. Bunu tecrübe edebilirler tabii.
Burada amaç hocam gazla oynamamak mı?
Evet, sabit bir gaz, gaz hissiyatı, gaz hassasiyeti.
Sabit sabit
Ee, şu anda burası her birinin arası altı metre, altı metrelik bir kare oluşturuyor.
kukaları kaç metre aralıklarla koyuyoruz? altı metre altı adım mı ediyor?
Evet, kabaca geniş altı adım altı metreye denk geliyor. Bu uygulanabilir. Şimdi bir sonrakini göstereceğim. Bak teknik ne kadar değişiyor. Şimdi şu dörtlünün içindeyim. İçine giriyorum bu sefer. Gene aynı hareket saat yönünde ve saat yönünün tersinde. Ama bu sefer çap daraldığı için motorla beraber ya da motorun içine değil, motorun dışında döneceğim.
Hı.
Gidonu bastım.
Vay, bu biraz...
Ben ama dışarıdayım.
Evet.
Motor devrilmesin diye.
Bu epey dar.
Omzumun üzerinden bakıyorum. Motor rölantide, gaz vermiyorum farkındaysan. Bunu istiyorum. Bir de ters tarafa yapayım. Öğrendiklerimizi uygulayalım. Burada bir şey söyleyeceğim. Burada senden istediğim rölantide doğrusu bu. Ama sürati daha düşürürsen daraltabilirsin çapı. O zaman da yarı debriyaj ve arka fren giriyor. Gösterebilir miyim?
Buyurun. Süper.
Aradaki fark bu.
Şimdi önce rolantide deniyorum.
Dışına taştım ama düzelteceğim.
Ön freni unut. Çok güzel. Kukalara bakarsan olmaz.
Evet. <laughs> Bir daha deniyorum.
Çok güzel örnek oldu bu. Kukalara bakma, omzunun üstünden karşıya bak.
Yok hocam, o kadar daraltamadım.
Daraltma, normalden önce. Ve şu anda bütün ilgin alakan bunlarda. İlk önce debriyajı kullanmadan bunların içinde geniş bir daire çizmeni istiyorum. Yani bak şöyle bir lüksüm var. Bunun içinden dönüyorsun ama tabii ki daire olduğu için arada buraya gelebilirsin.
Ha.
Ama burada gene içeri istiyorum. Bunu bana bir rölantide yap bakayım.
Tamam. Vallahi dönemiyorum hocam.
Buna yaklaş. Buradan. Şimdi dışarıdan dönüyorum. Evet. Bir daha, bir daha, bir daha vazgeçmek yok. Dön. Dışarıdan dön. Dışarıdan oluyor muymuş?
Oluyormuş. Ama çarpılabiliyormuş da.
O, e, tabii o yüzden kuka koyuyoruz zaten.
Hocam şuna bir alışmam lazım benim.
Bir de ters tarafı dene. Rölantide. Mümkün olduğunca geniş kullan. Şimdi gir içeri. Oradan gir. Dışarıdan, dışarıdan. Bak çok içeride dönüyorsun. Bir daha. Dışarıdan. Heh, gel dışarı. Çık dışarı, içeri. <laughs>
Bir şey eksik hocam. Bir şeyi yanlış yapıyorum.
Bir şey neyi yanlış yaptığını söyleyebilir miyim? Tek öyle bariz ki.
Evet.
Bakış, kukalardasın. Omzunun üstünden gitmek istediğin yere bakmıyorsun. Buradaki kilit nokta bu. İkincisi, alttan motoru tabii ki kavruyoruz. İçeriye verdim, yatırdım, ben dışındayım. Dengeyi de öyle sağlıyorum.
Bir daha deniyorum hocam.
Dene tabii ki.
Önce gelişten başlıyorum hocam.
Buradan gir içeri. Açık açık ikisinin arasında. Kukaya bakma.
İşte kuka beni bitiriyor hocam burada.
Karşıya bak, karşıya bak. Devam, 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 devam. Karşıya bak.
O tarafa bakıyorsun. Açıktan dön. Farkında mısın? Şunu yaptığın an kukaya gidiyorsun. Buraya bak. Oraya bak. Karşıya bak.
Evet, bakışı düzeltince düzeldi hocam.
Bakışı düzen. Bu kadar. Bakışı düzelttin mi iş biter.
Kukayla irtibatı kopardım, düzeldi.
Yanıma gel, bir şey söyleyeceğim.
Başım döndü.
Bu şunun öyle güzel örneği ki. Virajlı bir dağ yolunda gidiyorsun. O kuka bariyer olsa viraja hızlı girdin ve seni dışarı atmaya başladı. Eyvah deyip beynin sana ihanet ediyor seni koruma adı altında. Bariyere yaklaşıyorsun, mahvoldun dedi, dedirtiyor sana, seni probleme odaklamaya çalışıyor. O kukaya bakarsan oraya gidiyorsun ya da bariyere.
Evet, evet, evet.
Beyne teşekkür edeceksin. Evet, tehlikenin varlığının orada olduğunun farkındayım, teşekkür ederim ama benim işim çözümde deyip her zaman çözüme bakmak gerçek hayatta da çok işe yarıyor.
Bir daha deneyebilir miyim?
Tabii ki denersin.
Evet, omuz üstüne geldim. Kukayla irtibatımı koparmaya çalışıyorum. Kopardım. Kopardığım anda yapabiliyorum. Yani kukalara bakmadığım anda yapıyorum. Kukaya bir tanesine baksam hemen bozuluyor. Hemen kukaya doğru gidiyorum. Gerçekten çok ilginç ya. Harbiden çok ilginç abi. Bir de tam tersi deneyeceğim.
Üst tarafı rahat bırak. Gevşek, evet, keyif al, eğlenerek yap. Gülümse bakayım, gülümse. <laughs> İşte bu.
Süper.
Zaten şu anda sen efektif olarak en çok tamamen geniş kullanmadın. İkisinin ortası bir şekilde gittin. Bakışı kurtardığın zaman ne kadar düzeldiğini de gördün. Bence çok iyi, ben sekize geçelim derim ama daha da yapmak istiyorsan o başka.
Ben bu bölüm çekim bittikten sonra bunu tekrarlayacağım hocam. sekize geçelim.
Defalarca bence bunu yapmakta fayda var.
Aynen, aynen.
Evet, başlıyorum. İlk önce orada bir tur atacağım. Döndüm ya. Baktım. Hop, bacakla motoru çektim. Dönüyorum. Hop. Hop. Motor beni takip ediyor. Omzumun üstünden bakıyorum. Hop.
Hop. Hop. Bu bir. Bunda başın dönmeyecek çünkü bir oraya bir buraya dönüyoruz. İkincisi de şu. İçeride dönmeye başladım. Hop.
Haydi bu zormuş. <laughs>
Hop. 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 Okey. Bir dışarıda, bir içeride.
Gazı sabitleyemedim henüz. Evet. Şu an sabitledim. Bakışımı kukalardan kurtarmaya çalışıyorum. Hop.
Önce bak, sonra motor.
Hop.
Evet. Önce bak. Hop.
Hop.
Tempoyu ayarla, tempoyu ayarla. Baktım, motor takip ediyor. Baktım, hop. Baktım, hop.
Yavaş mı yapıyorum hocam?
Biraz daha açabilirsin. Motor biraz daha yatsın.
Hop.
Evet, evet bu. Baktım, şimdi. Baktım, şimdi. Bakış, motor. Buradan, kalçadan hop. Evet.
Evet, kukalardan kurtarmaya çalışıyorum bakışımı. Kurtaramıyorum bir türlü, kahretsin. Yeşil renk dikkatimi çekiyor ve bakma ihtiyacı duyuyorum. <laughs>
Tamamen kukadasın. Oluyor ama. Hadi devam. Durmak yok.
Hocam bir dakika, az önce yaptım ben bunu ya.
Yaptın. Şimdi sekize gireceksin ya, dene. Durmak yok. Denemeye devam.
Tamam. Sarıldım motora. Bakışımı kurtarmaya çalışıyorum. Evet, bakışı kurtardım tamamen. Kurtardığım anda oluyor. Nihayet kurtarabildim abi.
Şimdi o tarafa. Hop. Evet.
Evet, bakışı kaçır. Kukalara bakma. Kukalara bakma. Evet, kukalara bakma. Evet. Şimdi oldu.
Ne güzel.
Şimdi hop yapacağım. Hop yaptım. Bakışı kaçırdım. Kaçırdığım anda da kukaların dışına çıktım. Olsun yine. Aynı şekilde kukalara bakma. Kukalara bakma. Evet, kukaya çarpacağım zannettim. Baktığım anda gitti denge. Kukaya bakma, kukaya bakma, kukaya bakma, kukaya bakma.
Evet bak çok dar bile dönüyorsun.
Evet. O dönüşü yapamadım. Bu tamamen bakış çalışması ya.
Zoru yapmaya çalışıyorsun. Sen şu anda altı metrede değil beş metrede dönmeye çalışırken bu tarafa gelip ağırlığı transfer edene kadar bakışın da öbür kukaya takıldı mı ikinci sekizi tamamlayamıyorsun. Çok rahat bir şekilde daha geniş çiz. Buraya gel, şimdi böyle geldin ya. Şuraya geldiğin zaman artık oraya bak ve çat diye buradan devam et. İçeriden alıp, yani şunu demek istiyorum. Buradan direkt böyle gidersen orayı bitiremezsin. O yüzden bu dönüşü şöyle yapacaksın. Geldim, düzeldim, buradayım. Bak şimdi dönüyorum.
Hoca beni tek başıma bıraktı. Yaklaşık on dakikadır çalışıyorum ve sonunda başardım. Şimdi başardığımı size de göstereyim. İşin sırrı motora iyi kilitlenmek ve bakışını doğru ayarlamak. En ufak bir bakış kaçışında maalesef kukaların dışına çıkıyor insan. Göstereyim size de. Şimdi bir kukanın içine gireyim önce. İlk, ilk kukanın. Evet, bakışımı ayarladım. Buranın içinde dönüşümü tamamlayayım. Kukalara hiç bakmıyorum. Şimdi sekize döneceğim. Evet. Bakın bakışı ayarladığım anda bunu yapabiliyorum. Bir daha sekize döneceğim. Bak dönmeden kafama dikkat edin. Kaçırdığım anda bakışı bitiyor olay. Şimdi kafamı önceden, öncesine çevirdiğim için dönebiliyorum. İşin sırrı bakış yani abi. Her ne olursa olsun. Bak bakışı çevirdim. Son kez yapıyorum. Bakışı çevirdim. Sonra motoru çeviriyorum. Hocam.
Gördüğünüz gibi tekrar mükemmel hale getiriyor.
Hocam.
Gayet güzel.
on dakika.
on dakikanı aldı almadı yani. Süper.
İzleyen arkadaşlara da özellikle belirteyim. Hani bu iş çok basit gibi görünüyor ama yanlış bakışla, Yanlış tutuşla aslında çok zor hale gelebilir.
Zor. Aynen.
Tehlikeli hale de gelebilir.
Aynen.
Bütün bu anlatmış olduğumuz bölümlerdeki şeyleri uygulamak lazım.
Hepsi bir araya geldiği zaman iş kolaylaşıyor. O yüzden zaten sıfırdan, temelden başlayıp yavaş yavaş yukarı geldik. Öğrendiğimiz her şey, ya bunu yapacağım diye değil. Her şeyi uyguladığın zaman sonuç zaten yapılabilir bir hale gelmiş bir şekilde, gayet de güzel gösterdim bunu. Süper. Bunu da burada noktalayalım.
Eyvallah hocam. Tamam. Başka bir şey var mı bu bölümde?
Yok. Frenlemeye geçeceğiz.
Frenleme bir sonraki bölüm mü?
Evet.
Tamam, ben o zaman biraz daha buna çalışayım hocam.
Olur, neden olmasın.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Motorcu Dostu Aytemiz'in sunmuş olduğu bir bölümü daha sonlandırdık bu sayede. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüme bekleriz. Özgün, niye söylemiyorsun abi scooter'la hiç göstermiyorsunuz diye? Bir şey demiyorsun tabii. Şimdi bir de scooter'la deneyeyim. Aslında scooter'la daha basit ama scooter'da hani rolanti devri daha düşük olduğu için, debriyaj kullanma imkanı olmadığı için dolayısıyla orada da başka dinamikler var. Burada biraz daha gazı böyle ara gazı şeklinde kullanıyoruz. Arka frenle de hafifçe destekliyoruz.
Çok iyi bir fikrim var. Scooter'la denesene bir.
<laughs> Deniyorum. Şimdi önce bir alışayım. Kare içinde döneyim. Daire çizeyim yani. Tabii aks aralığı daha küçük olduğu için bununla daha kolay ama yine de bakışı kaçırdığınız anda iş bitiyor. Evet, şimdi sekize döneceğim. Hemen bakışı çevirdim. Çevirdiğim anda da motoru da çevirebiliyorum. Tabii burada gidon bacaklarınıza takılıyorsa ayaklarınızı açmakta fayda var. Kapalı ayak yerine açık ayakla yapmanızda fayda var. Evet, bakışı hemen çevirdiğim anda motoru da çevirebiliyorum. Bakışı çevirdim, motoru da çevirebiliyorum. Yine aynı şekilde bakışı çevirdiğim anda motoru da çevirebiliyorum. Abi ben Özgün, ben böyle giderim abi akşama kadar. Dönerim yani.
Valent, Valentino Rossi piste gelmiş, haberimiz yok.
<laughs> Yani vitesli motorlarda gösteriyoruz diye sadece bu motorlara özgü antrenmanlar değil bunlar. Scooter'larda da aynı antrenmanı yaparak motosiklete olan hakimiyetinizi arttırabilirsiniz. Bu sefer kesin bitti. Görüşürüz.